Sevgilerimizi e, gönderiyorum arkadaşlar. Moskova, e, ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Moskova'ya gitmeyi o kadar çok istiyorum ki. Fakat işte işler biraz karışık. Yasemin'cim güzel bir dost. E, Milas'ta güzel bir tatil haftasından günaydın diyor. Yasemin'i biliyoruz. E, Milas'ta çok da güzel bir yer. E, Malatya'dan selamlar demiş Ümit. Ya Milas'ta seçimi kim kazandı? Eski başkan mı devam ediyor merak ettim. Dostum Naki Avusturya'dan. E, onun da e, e, selam olsun. Uğur İstanbul'dan benim genç kardeşim. Çok sevdiğim bir kardeşim. E, Süleyman Yalçın Adana'dan. Adana'ya da geliyorum. Mersin Adana hattında imza günlerimiz olacak ve Tarsus. Ee, Ankara, merhaba Ankara'ya. Ee, Hacı Bektaş, Hacı Bektaş'ı yine gerçekten solcular ayağa kaldırıyorlar. Güzel. Yaşar Hollanda'dan. Evet, yurt dışındaki katılan dostlarımızın varlığı da gayet güzel. Yeni bir Zübeyde daha var. Zübeyde nereden acaba bilmiyorum. Onu da göreceğiz. E, beni hiç görmüyorsun demiş Ali'ye. Gülü. Gülü'yü görmez mi? Çok ilk baştan beri bizimle var. Teşekkür ediyoruz kendisine. Biraz sonra e, gündemi de vereceğim. Neler olduğunu anlayacaksınız. Bizim eskilerden e, Şermin ne diyor? E, sizlere Manchester'dan selamlıyorum diyor. Cuma günü programını nasıl canlı izleyemedim? Nisan'ımın doğum günüymüş. Kutlu olsun, güzel ve mutlu, özgür yaşasın. Teşekkür ediyoruz. E, Nisan'ın evet yaş günüydü. Dostum Mert geldi. E, geçen gün güneşi merak etmiştim. Allah'tan güneş yazdı. Handan Bayram da yazdı. Derşe benim e, İzmir'deki can dostlarımdan Seher. Öteden beri var. İzmir'e de yakında geliyorum Seher'cim. Caner e, Bursa'dan. Bursa'da var imza günü. E, Eskişehir'de var. Bunlar kesinleşmiş olanlar. Sevgili Hasan, sana da merhaba diyelim bakalım. Hoş geldin. Yine Eskişehir. Eskişehir'de iyi bir imza günü söyleşi olacağını tahmin ediyorum. Onun da altını çizmekte yarar var. Evet, sevgili Murat da gelmiş yurt dışından. Çok teşekkür ediyorum. Yusuf'tan sonra yavaş yavaş böyle isimler de oluyor. Gebze işçiler. Evet, e, Türkiye'de işçi emekçi meselesinin e, zorlu bir dönemindeyiz. Azmi ve Aygül İzmir'den. İkisi ilk günden beri varlar. Maddi manevi destek verirler. Denizcim, o da ilk günden beri buraya ayakta tutan can e, insanlardan birisi. Onu da çok seviyorum. E, ve Cansu e, Beykoz'u kazandı. Şimdi rahat. E, o da bize hep destek veriyor. Maddi, manevi dostlukla. Hollanda, e, çok teşekkür ediyorum. E, şahane bir ekip olduk. Evet, Nilgün de geldi. Yavaş yavaş e, bir iki dakika içerisinde başlayalım. Gündemi de e, verelim. Değerli dostlar, e, hepinizin e, bu e, her türlü katkısından dolayı teşekkür ediyorum. Bu e, tatil gününde bizimle birlikte olduğunuza değecek. Çünkü yoğun bir e, değerlendirme programımız var. Çiğdem, Engin, sizler de.
E, bizim gerçekten önemli dostlarımızsınız. Sevgili Selma'ya çok teşekkür ediyorum. Darıca'dan, evet, e, gerçekten bu e, burayı sırtlayan isimlerden biri Yaşar yine Hollanda'dan. Kendileri bizim için e, önemli. E, Selma gibi pek çok dostumuz da var. Zübeydeler var, Ayşeler var ve Kıymet. İlk baştan beri bakın Kıymet de benim çok sevdiğim bir e, destekçimiz. Abdullah Bey gibi, Kıymet gibi, Tanju gibi dünyanın dört bir tarafından bizi destekleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Mersin'e evet geliyoruz. Ee, <laughs> yapılacak camimize bir katkıda ben bulunayım diyor. Evet, bizim de kendi ibadethanemiz var. Bu tür yurt dışı katkıları güzel oluyor hakikaten. Sevgili Mine de geldi. E, güzel işte, yavaş yavaş bini buluyoruz ve beğeniler derken iktisadi katkı. Alfeti çok güzel ya, Alfeti'den e, gelen katkı. E, teşekkür ediyorum. Şermin'cim sana da çok teşekkür ediyorum. Bu isimler hakikaten buraya ayağa kaldırıyorlar. E, çok da mutluyum. Cahide Ulaş merhaba, Enver Aysever demiş. Cahide Hanım'ı ilk defa görüyoruz galiba. Nereden acaba ya da daha önce vardı. Nereden oldu? Adige'yi biliyorsunuz Bolu'da nadir temsilcilerimizden biri. E, Feridun Adige, Adige Feridun, o da bizimle birlikte oldu. Daha önce Başkan Fevzi Topuz e, şimdi e, adaydı diyor ama demokratik bir ön seçim olduğunu düşünmüyorum diyor. E, öyle mi? Üzüldüm buna. Ne yapalım? Peki. Ee, Zeynep e, Bodrum'dan, Kumbahçe'den. Valla bu sene bir ara bir Bodrum'a sakinken gitmek niyetimiz var ama her sene söylerim gidemem. Bir Bodrumcu daha. O zaman Bodrum tayfası da organize olurlar. Bodrum'da imza günü yapacak yer bulamadık aslında. Kitapçı yok. E, İzmir'den F. Aydoğan diyor. Gizemli F. Ona da merhaba. Düsseldorf'tan Suzan. Almanya'da çok güçlü olduğumuzu biliyorum. Giderek de daha güçlü oluruz. Ay, çok teşekkür ederim. Heh. Tekrar diyorum, sevgili Yusuf gibi yurt dışından şöyle bir e, her gün bizimle birlikte olacak yirmi otuz kişiyi toplayabilsek e, büyük bir sıkıntımızı e, çözeceğiz. E, Melihat'a çok teşekkür ediyorum. E, Yusuf gibi bize katkı yapanlar o kadar e, kalıcı bir güç veriyorlar ki yurt dışından. Yurt dışında zaten sorunumuz yok. Sevgili Barbaros da e, hoş geldi. E, bu ekibi de kurduk. Kopenhag, evet. Yavaş yavaş öyle başlayalım istersen. E, rüzgarlı bir Gelibolu sabahı. Mehmet Fatih'i gösteriyi bir türlü yapamadık. İnşallah yapacağız onu da. Sabah kalktım. E, Manisa'da özgürleşti. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Manisa özgürleşti. Dikkatinizi çekelim. Manisa özgürleşti. Sloganı da Özgür'e ben vermiş olayım. Norveç, Barbaros. Allah çok güzel. Ee, Norveç'ten, İsveç'ten, İsviçre'den, Almanya'dan, Moskova'dan, dünyanın her tarafından e, destekler var. Değerli dostlar, hemen size gündem vereyim. E, bir kere e, Akşener'in bir e, istifası meselesi var. Oradan bir birkaç e, kelime söyleyerek başlayacağız. Akşener e, çok önemli mi? E, bence değil ama e, sonuçta siyaseten Ekrem İmamoğlu'nun ham yaptıklarına o da katılmış oldu. Meral Akşener Türkiye'de kibirli, tepeden yakan, e, tepeden bakan, her meseleyi e, ben bilirim, ben çözerim diyen, e, tahammül e, duygusu olmayan, saldırganlaşan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasından iş çevirdiği için de taca çıkan, Türkiye'de ülkücülerin merkez sağın umudu gibi sunulmuş olan ama müesses nizamın e, bir elemanı olduğu için Kemal Bey'in e, hayatını bitirdikten sonra kendisine sıra gelecek zannedip altın tepside Ekrem İmamoğlu'na her şeyi vermiş olan birisi. İmamoğlu ile Akşener arasında pek çoğunuz e, biliyorsunuz ki bir tercih yapılsa herkes İmamoğlu'nu e, tercih eder. Çünkü Akşener'in sicili bir felaket. İYİ Parti'nin ben tabela partisi olacağını e, düşünmüştüm. Hızlı e, tabela partisi olacak. E, belki de merkez sağda bir demokrat parti gibi oluşum bundan sonra ortaya çıkabilir. Akşener'in